Biraz daha burada oturmaya devam edersen üşütüp hasta olacaksın.
Keşke tek derdim bu olsa. Sığamıyorum hiçbir yere Cüneyt.
Biliyorum. Yarına kadar zaman geçmez şimdi. Ama düşünmemeye çalış.
Nasıl? Çok korkuyorum. Ya sonuçlar kötü çıkarsa?
Eylül. Ne olursa olsun atlatacaksın. Ben inanıyorum. Sen de kendine inan.
Çok yazık.
Ne zaman çıkacakmış biyopsi sonuçları?
Yarın.
İnşallah iyi çıkar.
İnşallah. Çok genç daha.
Hadi.
Aferin Cüneyt'e. Kıza destek oluyor. Zühre be. Bakıyorum da iyi anlaşıyorlar.
Anlaşıyorlar ya. Eylül iyi bir kız. Beğeniyorum onu. Günaydın. Kahvaltı yaptınız mı?
Yaptık Zühre teyzeciğim, sağ olun.
Pek bir şey yemedi. Şirkette yer artık. Biz çıkıyoruz baba. Sen gelmek ister misin?
Yok, siz, siz gidin ikiniz. Ben şoförle gelirim.
Ben hazırlanıyorum o zaman.
Eylül. Bırakma kendini. Arabada da düşünceliydin. Hiçbir şey söylemedin. İyi misin?
İyiyim, iyiyim. Üzerime gelmedi.
Nergis Hanım?
Bana da gelmedi. Hayır, sizi görünce geri çekilmeye çalıştım ama kusura bakmayın.
Önemli değil. Benim dalgınlığım.
Neyse, söyleyeyim de temizlesinler.
Eylül. Kendinde değilsin. Bak titriyorsun.
Çok gerginim Cüneyt.
Eylül. Sonuçlar iyi çıkacak. İyi düşünmeye çalış.
Hadi sen git biraz dinlen.
Olmaz, işlerim var.
Tunç'la ben hallederiz.
Osman Bey'le de bugün görüşmem vardı.
Hiçbir şey sağlıktan daha önemli değil. Ben babamla konuşurum.
Tamam. Sağ ol. Görüşürüz.
Nereye bu saatte?
Eve. Cüneyt izin verdi.
Nasıl geçti dün akşam?
Nasıl olabilir? İğrenç aile saadeti.
Evine hırsız girdiğinde de orada kalmıştın. İyi alıştın kozanlara.
Onlar da alışsa iyi olur. Çünkü o evde ne ilk ne de son kalışım olacak.
Odada konuşalım.
Hadi hadi iyi temizle şurayı.
Ee anlat bakalım. Kozanları tavlamak için bütün gece ağladın mı yoksa?
Osman'ı bilmem. Ama Zühre'yi kandırmanın kolay yolu gözyaşı dökmek.
Osman da işe yaramaz o. O duygusuzdur. Zayıf insanları hiç sevmez.
Onu kendi silahıyla vuracağız. Parayla. Ama Zühre... Kadın tam bir ahmak.
Peki Yıldız? Yıldız'la aran nasıl?
Gayet iyiyim. Bir sorun yok. Yalnız Nazire. Bir tek o arada kötü kötü bakıyor.
Ondan korkmamıza gerek yok. Önemli olan Osman'la Zühre'yi bağlamak.
Osman'ı göreceksin. Devamlı beni övme halinde. Tabii temkinli davranıyor yine de. Feride'nin odasını verdiler bana. Cüneyt geldi. Ben uyuyuncaya kadar gitme dedim. <laughs>
Oy, <laughs> gitmemiştir tabii.
Aynen.
Kozanların gelini olmana bir tık kaldı.
Sen hala çıkmamışsın.
Kapıda yakaladım.
Ben yokken ilgilenmesi için Tunca iş devrediyordum. Hatta ettim, gidiyorum.
Aa, test sonuçlarından bizi de haberdar et.
Tamam ederim. Görüşürüz.
Çok üzülüyorum kıza.
Ben de. Ailesine haber versek mi diyorum ama...
Yok canım, gerek yok. Hele bir tahlil sonuçları çıksın. Kötü bir şey çıkarsa haber veririz.
Haklısın. Ben çıkıyorum.
Hayırdır, nereye?
İşim var.
Özel bir iş galiba.
Görüşürüz.